Merhaba, ben Görkem. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda kimse yok. Ee, Holiday Resort map'indeyiz. Girişi biraz erken yaptım herhalde. O yüzden özür dilerim. Ee, bugünkü konumuz neden M C S G serverında oynamıyorum. Hemen geçeceğiz konumuza ama ilk önce biraz chest açalım. Ee, şu anda kötüyüz biraz. Ee, hemen şu adamlar gitmeden gideyim. Şu üstteki chest'ime. Ee, hemen geçeyim ben. Çünkü yoksa ölüyorum. Ve video çıkmıyor hiç. Ee, birinci sebebini söyleyeyim. Premium hesabım yok. Ve mallık yaptım. Evet, birinci sorunum premium hesabım yok. Yani ne kadar üzüntülü olsa da yok. Allah almayı da düşünüyorum ama biraz zor. Bir iki seneye falan. Yani o zamana kadar da bekleyemeyeceğim için. O yüzden premium hesap arkadaşlarım hediye eder mi bilmiyorum. Şöyle çıkalım. İki, bir de orada çok ek var ama en azından premium hesabım olunca diğer serverlarda da oynayabileceğim. Oralarda çekebilirim videoyu. O zaman da videom çıkar diyorum artık. Burada da hack çok var, o yüzden çıkmıyor video. Yani bu videoyu atmam lazım artık. Ne yapabilirim? En azından deathmatch'e bile kalabilirsem iyi olur. Ee, çok özür dilerim. Video gelmiyor bayağı. İşte o yüzden ben de video çekmeye çalışıyorum ama çıkmıyor video. Ee, şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlarımla çekecek oluyorum ama Skype adresimin şifresini unuttum. O yüzden arkadaşlarıma ulaşamıyorum. Yani o yüzden de arkadaşlarımla video çekemiyorum. Yoksa video çıkartmanın bir yolu da o var. Sonra işte dediğim gibi premium adresim yok. Onun için çok üzgünüm. Sizlerden de özür diliyorum. Videoda çekemiyorum. O yüzden biraz sıkıntılı oluyor.
Aha adam. Abi kurban olayım öldürmeyin ya. Abi bir video çıkartmaya çalışıyorum. Hayır yazayım da. Şimdiden öldürmesinler beni. Bazılarınız da ez falan der. Ya ezlikle alakası yok aslında. Normalde iyi oynuyorum ama video çıkartamıyorum. Çünkü çok ek var. Ek olmasa ben de çıkartırım yani. Ha, bu pantolon işe yarar. Full golduz artık güzel oldu. Şundan da chest alayım. Oo, güzel şeyler. Bunu at ya. Bu ne boka yarayacak? Bana bir çubuk lazım ya. Bir çubuk. Bir tane ya. Aha. Kaç. Kaç. Hayır, adama yenilmek istemiyorum. Kaç. Abi malım ben ya. Vallahi malım. Ha, su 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 su. Ha, adam atlamadı iyi ya. Of. Benim kaçmam lazım yalnız burada. Özür dilerim. Video çıkmazsa da atmam lazım. Yani videosuz olmaz. YouTuber'lığı devam ettirmem lazım. Sadece bir videom var. O da bok gibiydi. Öyle attım video. İnşallah bu videom da iyi olur. Ve inşallah çubuk bulurum. Neden bu kadar şeyler söylüyorum ki? Neyse. Şimdi konumu söyledim. Bir şey çıkmadı ya. Dediğim gibi M S S C serverında oynayamıyorum. Ya premium olsa bile bir ya zevkine falan oynarım herhalde. Video çıkartmayı az serverlarda yaparım herhalde. Öyle bir şey yapacağım. Şimdilik böyle idare etmem lazım. Ama inşallah arkadaşım falan bana hediye eder. Premium adres. Gift kodun da olmasına gerek yok zaten. Hadi be, çıkmadı. Şu anda çubuk arıyorum. Çubuk arama abi.
Abi bu videoyu açacağım bana ya. Burada chest yok. Ee, gidelim bu taraflara. Belki chest vardır. Aa, adam ölmüş. Full leather set. Ben leather setin abim. Tekne tamam iyi. Botkill yaparız belki. Sulu map. Ee, şöyle. Bir de ben e, şu tuşlarla alışamadım. Şöyle iki falan yapamıyorum. Ama yapmak daha etkili oluyormuş. Öyle duydum. Şuradan atlayalım. Ee, chest yok evet. Şöyle bot kill falan. Ama o biraz zor. Bot kill yapmak zor tabi. Zor iş. Şimdi e, bazı şey kanalları, bazı YouTuber'lar premium çekilişi yapıyor. Ben de katılmıyorum. Ya neden katılmıyorum? Çünkü ne bileyim güvenmiyorum ya. Güvenemiyorum da. Neyse, biraz güvenmiyorum işte. Ben de videoda konuşmaya çalışıyorum sıkıcı geçmesin diye. Konum zaten kısa bir şeydi. Bir de arkadaşlarınızın içinden, ya izleyici de demeyeyim de şimdi arkadaşlar diyeyim. Arkadaşlar içinizden ya gönlünüzden gelirse de isterseniz siz de verebilirsiniz. Ama zorlama yok. Ha, iki adam. Ee, zorlamıyorum dediğim gibi bu videoyu atacağım. Ne olur ne olmaz. Siz de verebilirsiniz. Tabi dediğim gibi zorlamıyorum. Aa, ben sıçtım. Şimdi bu ikili team değilmiş hem. Hem adam full altın. Abi ya oldu mu şimdi güzel kardeşim ya. Aha adamı yaktım. Oho. Hadi adamı alırım. Hadi. Yes! Aldım. Oh. Oh. Şu anda var ya. Of, ölüm bokuma karıştı. Diğer kılıçlı adam beni takip ediyor mu? Hayır, etmiyor. Etmiyor. Of. Abi. Şu anda bir ilk yaptım gibi.
Abi ok var mı? Yok. O diğer kılıçlı aldım, almadım. Doğru. Abi şu anda çok kötü kalbim duruyordu vallahi. Vallahi kalbim duruyordu ha. Of. Adamı zor aldım ya. Abi şimdi adam gelir beni öldürür ya. Şöyle atayım da. Of abi neydi lan o? O öbür adam nerede? Diğer adam gelsin. Buna da bir şeyler ayarlayacağım. Adam öldü mü acaba lan orada? Adam full demir setti artı ya kılıcı vardı abi ya. Onu nasıl alabilirdim ya? Of. Diğer adamın da taş kılıcı var. Ay demir kılıcı vardı. Hem taş kılıcım vardı. Bu arada ezan okunuyor. Ee, şurada ne yapacağımı bilmiyorum şu anda. Çok heyecanlıyım bu arada. Şunları da al. Abi ya. Şu anda çok korkuyorum. Adam gelecek kesecek diye. Abi diğer adama ne oldu acaba ya? Bir şey oldu da ben mi görmedim ya? Bilmiyorum. Bir şey oldu galiba. Adam ya kaçtı ya da öldü gibi. Abi öldü mü çok merak ediyorum ya. Ama adamı çok iyi yaktım orada. Şimdi bu videoyu atacağım dediğim gibi biraz uzun oldu herhalde. Videonun kaç saniyesindeyiz bilmiyorum. Büyük ihtimalle deathmatch'e kaldım gibi. Bir adam daha kesmemiz lazım. Onu da buluruz herhalde. Şu yere doğru gidelim. Ya şu anda çok heyecanlıyım. Bu benim ilk videom dediğim gibi. Güzel kestim adam. Adamı. E, başka adam yok zaten. Yani görünüşte yok. Dediğim gibi gön içinizden gelirse yani hediye edebilirsiniz. Ama zorlama yok yani. Öyle diyeyim.
Ee, başka başka videoda boş durmamaya çalışıyorum. Dediğim gibi her şeyi tekrarlıyorum. Abi benim bayağı botum var ya. Ben niye botla gitmiyorum ki? Neyse. Bir tane F N S yaparız artık. Ha bu video çıksın var ya. Çok şanslı olurum ha. Şimdi ben gideyim ortaya doğru. Ee, benim o kadar demirim vardı. üç taneymiş. Neyse. Benim demir set olmam gerek bu arada. Yoksa bu video çıkmaz. Abi bu ne ya? Bilemedim. Ee, ortada adam yok gibi. Şöyle koyalım. Abi inşallah ortada adam vardır. Bu arada F P S sorunu olmuyor herhalde. Anam! Ha bunlar ikili team, nasıl alayım ya? Of! Of, ikili teamler. Abi ya, haksızlık yapmayın artık ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, oyunu kazanamadım ama olsun, ben bu videoyu atacağım. En azından iyi bir şey yaptık. Dediğim gibi like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.